Merhaba, ben Doçent Doktor Deniz Kılıç. Göz kızarıklığı hakkında kısa bir bilgilendirme videosu hazırladık. Göz kızarıklıkları genellikle enfeksiyon sebeplerle olabiliyor. Ayrıca kontak lense bağlı olabilir. Ayrıca kuru göz görme problemlerinden de kaynaklanabilmektedir. Biz bu durumları nasıl tanıyoruz? Öncelikle hastalarımızdan hikaye alıyoruz. Mesela bir hafta öncesinden gribal bir enfeksiyonu var mı, yok mu? Kontak lens kullanım öyküsü var mı, yok mu? Bu göz kızarıklığı akşama doğru oluyor mu? Tek gözde mi oluyor, çift gözde mi oluyor? Bunların hepsini sorguladıktan sonra tanımıza yönelik bir yol izliyoruz. Burada görme muayenesi yapıyoruz. Ayrıca göz tansiyonu muayenesi yapıyoruz. Gözümüzün ön kısmını ilgilendiren patolojiler var mı, yani hastalıklar var mı diye mikroskobik muayenelerini çekiyoruz. Arkasından tedavi olarak da biz alerji problemi gördüysek alerji tedavisi, enfeksiyon bulduysak enfeksiyon tedavisini, yoksa görme problemleri varsa gözlük tedavilerini, yoksa göz tansiyon tedavilerimizi yapabiliyoruz. Eğer ki kırmızı gözden şikayetçiyseniz kalıcı görme hasarını kurtarabilmek için göz doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederiz. İyi günler dilerim.